Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son gelişmelerle sizlerleyiz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Türk SİHA'ları NATO'nun sinirlerini bozdu. Azerbaycan'ın Ermenistan işgali altındaki topraklarını kurtarmak için başlattığı Karabağ Harekatı'nda Türkiye üretimi SİHA'lar etkin şekilde kullanılmasından sonra NATO, SİHA'ların savaştaki rolünü incelemek için olağanüstü toplandı. Gizli toplantıyla ilgili konuşan Alman Savunma Bakanlığı uzmanı şu ifadeleri kullandı. Şu ana kadar yaptığımız gibi devam edersek kaybettik. Azerbaycan'ın Ermenistan işgali altındaki topraklarını kurtarmak için başlattığı Karabağ Harekatı'nda Türkiye üretimi SİHA'lar etkin şekilde kullanıldı. Dünyanın saniye saniye takip ettiği savaşa dair en stratejik hamleler ve o hamlelere ilişkin görüntüler SİHA'larca servis edildi. NATO, SİHA'ların savaştaki rolünü incelemek üzere olağanüstü toplandı. Gizli toplantıyla ilgili konuşan ve Alman Savunma Bakanlığı uzmanı şu ifadeleri kullandı. Şu ana kadar yaptığımız gibi devam edersek kaybettik. Azerbaycan'ın 2 aydan kısa bir süre içinde Karabağ'daki 26 yıllık Ermenistan işgaline son vermesi dünya çapında yankı uyandırdı. Doğu ve Batı ülkelerinin gündemini meşgul eden harekat, SİHA'ların etkisi ve propaganda gücüyle öne çıktı. Batı medyasında konuyla ilgili önemli ipuçları paylaşıldı. Alman medyasının verdiği bilgilere göre NATO'nun silahlanma stratejisi tartışmaya açıldı. Söz konusu sürecin yeniden değerlendirilmesi için toplantılar serisi planlandı ve bunlardan biri Berlin'de düzenlendi. Amerikan heyeti bu toplantıya yüksek güvenlikli hatlardan online olarak katıldı.